Sevgili motosiklet severler, tarihler 7 Ağustos 2022'yi gösterirken Hürmetçi'ye gideceğiz. Orada ilk atlarını falan şöyle bir göreceğiz. O tarafları bir turlayıp geleceğiz. Taha da var. 3 kişiyiz. Serkan abi Mondial Extreme 200'de, ben de Honda CB 125E ile birlikte bu aksiyona dahil oluyoruz. Hadi ilerleyelim. Daha önce Serkan abi birkaç tur atmış orada. Geçen gün bir gün bir gitmiş. Bize de tavsiye etti. Şöyle bir turlayıp geleceğiz dostlar. Haydi bakalım.
Işık söndü.
Bu aksiyon hiç bitmiyor. Aksiyon bu aksiyonda. Motosiklet aksiyonunda. Haydi bakalım. Şöyle bir turlayıp gelelim. Evet, mola verdik. Bir namaz kıldık. Şimdi birazdan Hürmetçi'ye doğru ilerleyeceğiz. Organize sanayinin içinden gidiyoruz. Başka yerlerden elbette ki yolu vardır ama bu güzergah Serkan abinin bildiği güzergah. Dolayısıyla oradan devam ediyoruz. Evet. Hadi hazırız. Geldik yılkı ineklerinin yanına.
Baba manda
Mandalarının yanına geldik. Hava o kadar sıcak ki, hava o kadar sıcak ki arkadaşlar. Hayvanlar ne yapsın ya? Serinlemek için bu suya geliyorlar. Haydi bakalım devam. Serkan abi önden gitti. Devam edelim.
Aa, manda var bak. Manda yuva yapmış söğüt dalına. He he.
Arkadaşlar bakın.
Ne göz varmış bende de be.
Yılan. Yılanı gördünüz mü? Nasıl gidiyor?
Balık var ha.
Birazdan
Anakonda yaşar bu pislikte.
Ana.
Bence de pisliğe bak.
Atsak içine ne olur lan?
Bakalım deli olan karşıya çıkacak mı? Değil değil, evet.
Falan ya. Ne?
Evet. Alttan alttan.
Gölgeden gidiyor. Vay çakala.
Gölgeden gidiyor.
Güneş kremini sürmemiş.
Mantıklı. Evet.
Oo, şu atın kulaklarına bak. Bana ya ondan.
Yılkı atları, yılkı öküzleri, yılkı mantaları, her şey, herkes bu sinemada. Haydi bakalım.
Evet, burası hemen organizenin hemen arka tarafı. Yanılmıyorsam da şurada Hürmetçi Köyü zaten. Atlar sahipli. Hani ilk atlar falan dedik de değil. İlk atları Erciyes tarafına doğru düşüyor. Belki de ilk atları içinde de vardır, bilmiyoruz ama bu merada camızlar, inekler, bu atlar bolca mevcut var. Güzel bir yer. Yani güzel böyle meralık, yeşillik bir alan. İleri tarafta şeyler de varmış arkadaşlar. Kahvaltı yerleri falan da varmış. Birazdan o taraflara doğru da gideceğiz. Burası az önceki görmüş olduğunuz şu kanalda Erciyes'ten gelen suyla birlikte burada işte düz alanda bu merayı oluşturmuş arkadaşlar. Zaten organize sanayide tamamen bu düz alanın eskiden bu bataklı olan alanın içine kurulmuş bir yer dostlar. Evet. Bence durmayalım. 9 Pınar mı 6 Pınar mı diye bir yer varmış. Bence oraya gidelim. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın Hürmetçi Sazlığı Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü'nünmüş. Evet, Taha'nın hoşuna giden manda da pandaya benzetti.
Vallahi çok güzelmiş ha. Evet.
Taha. Evet. Haydi bakalım. Evet, meralar hayvancılık için çok güzel öneme sahip yerlerden bir tanesi. Ot hiç eksik olmaz. Yeme ihtiyaç olmaz. Salarsın hayvanları. Sabah yayılır, akşam geri gelirler. Günümüzdeki, hele hele şu günümüzdeki bu meranın önemi gerçekten bence çok büyük. Evet.
Aa bak buranın suyu daha temiz.
Güzel tarafı şu, serinlemek isteyenler suya, yemek isteyenler de mera kısmına gidiyor. Güzel. Tam da bakın burada daha yeni giriyorlar. Yakalayabilirsek girişlerini.
Ama bunlar defeler gibi çok sinirli ya.
He?
Çok sinirli bakıyorlar.
Sinirli mi?
He.
Bize fazla sinirlendirmeyiz o zaman.
Şurada gidiyor.
Evet. Taha korkuyor deli olanlardan.
Sinirli bakıyor bunlar. Nasıl korkmuyor? Şuna bak.
<laughs>
Oradan da iyi inip çıkıyorlar ha.
He?
Oradan da iyi inip çıkıyor.
O kadar bacaklarla ben de iner çıkarım. Evet.
Ana şu yavruymuş.
Bakın yani hava o kadar sıcak ki ben olsam ben de kendimi her ne kadar da pis olsa da bu suları atarım. Hemen ileri tarafta leylek, o kuş dediğin leylek deli olan.
Ana kuşa bak, kuşa kuşa. Leylek.
Az önce neyi gördük? Yılan gördük, leylek gördük.
Leyleğin yavrusu da var baba, bak uçuyor.
Ondan sonra yavrular değil onlar da, onlar farklı bir cins.
Ne?
Farklı bir cins kuş.
Murat girerken çek onu.
Bak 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 nasıl gidiyor. Belgesel çekiyor sanki, şuna bak.
Ay yavrum vay.
<laughs>
5 yıldızlı otele giriş yapıyoruz.
Evet. Şu anda camızların havuz keyfini izliyorsunuz. Biz sabahleyin Kayseri Sky Park'ta.
Manda baba, ne camızı ya.
Manda mıydı ya?
Ha.
Manda neydi?
Manda yuva yapmış. <laughs>
Manda yuva yapmış söğüt dalına. Öyle miydi ya?
Yok o farklı.
Farklı mıydı? Evet. Şimdi bu aradan nasıl geçeceğiz? Ha, ne diyorsun?
Basarak.
Neye basarak?
Gaza.
Üstüne doğru saldırırsa?
Vallahi ben atlarım şöyle motordan.
<laughs> Çakal, çakal.
Oha şunun boynuzlarına bak.
Güzel. Güzel. Yeter. Haydi, haydi gidelim.
Ben onu yapamam. Yapamam onu.
Dene. Hızlı gel hızlı.
Evet arkadaşlar, eski klasik buğday ezmelerinden herhalde, tam emin değil, ismini de bilmiyorum. Şurada bir su içelim, devam edelim. Şimdi arkadaşlar Serkan abi önden gidiyor, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok, mükemmel. Şimdi köyün içine girdik. Bir amcama da sorduk, dedi ki ya buraya kadar gelmişken nereyi gezeriz, ne yaparız? Dokuzpınar tarafı var dedi, şelale var dedi. Yaklaşık iki köy kadar geçtikten sonra Dokuzpınar falan görebilirsiniz dediler. Biz de tamam dedik, hay hay, bizim için daha iyi zaten ama yollar birazcık sıkıntılı ama gene de güzel. Haydi bakalım. Aksiyon devam etsin. Anladım, anladım. Köyün futbol sahası meralık alan. Evet.
Evet, yollar çok değişik yapıda. Yani daha doğrusu değişik derken özlediğimiz köy yolları. Dolayısıyla buraları çekmeden de edemedim dostlar. Evet, Hürmetçi Köyü'nü geçtikten sonra bir köy daha var şey tarafına, batı tarafına doğru. Az önce gördüğünüz yer kahvaltı mekanlarından bir tanesiydi. Şu söğütlerin altına da insanlar piknik yapmak için gelmişler. Koyu bir gölgesi var. Aynı zamanda burada da ata binebiliyorsunuz dostlar. Yani mekan çok fazla hoşuma gitmedi ama gelmişken de burada bir kahvaltı yapılabiliyormuş. En az iki kişilik kahvaltı da 200 liraymış dostlar.
Bunlar saldırır ha.
Kazlar arkadaşlar, kazları görüyorsunuz. Deli olanlar, evet gerçekten de.
Saldırırlar bak.
Sen korkma, sen korkma. Uçuş pozisyonuna geçseler de bunlar uçmazlar. Evet. Selamlar. Kızılören tarafına gidiyoruz arkadaşlar. Bozuk satıldığı yolu da bitirdik. Çok şükür. Artık bir Kızılören yapalım. Ondan sonra bakalım güzergahı belirleriz. Hadi. Evet arkadaşlar, Kızılören'e girdik. Kızılören'de petrol bulabilirsek diyorum ki bir yakıt alalım. Sonrasında bir Serkan abiye şeyi göstereyim. Sarıgöl'ü. Plan o ama daha kimseye söylemedim. Taha'nın da yeni haberi oldu. Hadi.
Lazım olur belki sana.
Şimdi neydi ismin neydi?
118 Genç Osman.
Şimdi arkadaşlar Kızılören'deyiz. Şuradan bir küçük nal buradan, burada bir şey yokmuş. Petrol yokmuş. Nal buradan bir benzin aldık.
Söyle, da söyle.
<laughs> Ya sorun değil, sorun değil. 20 liralık benzini 25 liradan aldık litresini de sıkıntı değil. Çünkü burada petrol yok. Bir nalbur arkadaş satıyor. Abim koştu geldi, dedi size çay ikram edeyim. Misafirsiniz. Allah razı olsun. 118 Osman amcamdan. Öyle öyle işte şimdi bir çay molası verip Kızılören'den oradan bir süt dondurma yapalım, aşağı inelim diyoruz.
Şunu da çek.
İşte geldiniz diyorum 70-80 yaşına. Kimse bakmaz gözün yaşına. Ne kadar konuşsan emeklerin boşuna. Bir gün cenazen kollar musalla taşına. Elfaplarım toplanır başına diyor. Öyle gelmiyorlar.
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. <laughs> Eyvallah, eyvallah. Bakalım çaylarımızı içelim arkadaşlar. Hadi. Murat abi benimki.
Sen ne? Murat mı?
Murat. Evet, Osman amca şimdi
Ankaralı mı bu? Yok.
yok, Mersinliyim.
Şimdi Kızılören'den çay molası veriyor. Mersin'de Murat'la tanışıyoruz. Dumanlıdır Erciyes dağı başın, canım Erciyes dünya diyorsun. Yazın mis gibi tüter, kışın olup biter. Yeter genç Osman, bu iş burada biter. Yaz gelir ılık sular akar, meneşe sümbüle mis gibi kokar. Yatacağım uyusam Araplar yılanlar sokar. Mor koyun yaylı yatağında arılar, peteğinde serindir tekin havası. Erciyes'tir babası diyeyim bağlıyorum Murat'a. Ya gördün mü yazarı?
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah Osman amca, eyvallah.
Acı hastayı iyi ediyorum yani.
<laughs> Amca çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çay için de teşekkür ediyoruz. Osman amcam ikram edeceğim dedi zaten, özellikle söyledi. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz abi. Haydi bakalım. Çok sağ ol. Allah razı olsun Osman amca. Allah selamet versin. Hadi. Arkadaşlar Osman amcamla vedalaştıktan sonra artık Kızılören'i arkamızda bırakıyoruz ve Erciyes'in o serinliğine doğru kendimizi bırakıyoruz. Daha doğrusu yukarıya doğru tırmanıyoruz dostlar. Hadi. Evet. Kızılören'den sonraki ilk köyü de bitirdikten sonra artık Erciyes'e buraya kadar parke oldu. Bundan sonra eski parkeyle döndük. Daha sonra buradan sonra birazcık daha bozulacak arkadaşlar. Çalıştırsana reis, çalıştır.
Çalıştır çalıştır.
Çalıştır da getir, çalıştır. Arkadaşlar yol çok bozuktu. Şurayı az kalsın çıkamıyorduk.
Serkan da birinci viteste yarım debriyaj.
Bu sene o kadar çok yağış oldu ki maalesef böyle yolları özellikle şuranın yolunu çok bozmuş. Buraya ancak çıksa çıksa ya traktör ya da Toros çıkar arkadaşlar.
Binmeden ittirsene ya.
Gerisi çıkamaz. Evet, artık Serkan abi de bu cross'un hakkını vermesi lazım. Tamam, devam et reis, yavaş yavaş devam et. Evet arkadaşlar bakın hala zirvelere doğru ilerliyoruz. Az kaldı. Hemen şu arka tarafımızda gidecek olduğumuz yer. Acaba şuradan sağ sapıp mı gidecektik yoksa vallahi birleşiyor.
Sarıgöl şura, Sarıgöl şura.
Evet, önceki senelere göre arkadaşlar baya baya bir bozulmuş. Daha önceki senelerde çok daha iyiydi ama son yağışlarla birlikte gerçekten çok kötü olmuş dostlar. Yani yolların böyle bozuk olduğunu bilerek buraya gelin. Ve zaten hemen şu arka tarafta pikabın geldiği yerde Sarıgöl arkadaşlar. Hadi bakalım tepede buluşalım. Ve işte Sarıgöl arkadaşlar. Çok meşakkatli oldu ama. Çok şık. Bırak bırak daha. Bırak.
Oha, bayağı yükselmiş.
Evet, bayağı yükselmiş. Hani diyorum ya, yollar bozuldu. Yolların bozulmasının sebebinin bu sene yağışların çok fazla olması. Dolayısıyla Sarıgöl'e de geldik. Evet, atla falan da gelmişler. Acaba yılkı mı diyeceğim? Yılkı değildir. Çünkü üzerinde birileri var gibi. Bu sene gerçekten baya baya bir güzel gördüm burayı. Bayağı sulak gördüm. Sazlık falan da artmış. Suyun bol olması demek hem bitki örtüsü açısından hem de hayvanlar açısından büyük önem taşıyor dostlar. Serkan abim arkadan geliyor mu Taha?
Geliyor.
Emin misin? Baktın mı?
Eminim.
Evet, Sarıgöl. İşte burası. Gerçi burayı ben ilk defa buraya ilk defa gelmiyorum. Daha öncelerden de çok fazla geldim. Ama bu sefer burayı gerçekten güzel gördüm. Evet. İnsanlar buraya atla çıkmış. Geldik, çok meşakkatliydi, çok yorucuydu, çok bozuktu. Bir bu kadar daha pis yolumuz var. Dolayısıyla Serkan abi de arkadan geliyor. Şurada ağaç bile büyümüş. Yağmuru, çamuru görünce. Tacım stop ediver oğlum motorumuzu. Evet, Serkan abi de ilk ya gerçek.
Arkadaşlar Murat'la yola çıkan bir kere daha düşün.
<laughs> Altında cross motor var. Tek kişisin. Yardırıp gelmen lazım reis ya.
Kollarım ağrıdı sıka sıka.
Tecrübe arkadaşlar. Serkan abinin çok fazla işin aslı tecrübesi yok. Murat'la bir daha yola çıkan bir daha düşünsün diyor. Evet, her konuda birazcık limitleri zorladığım doğrudur ama gerçekten de değiyor mu? Her geldiğimde keyif alıyorum arkadaşlar. Evet, Sarıgöl'ümüz işte bu şekilde dostlar.
Bir manyak bizde. Evet, yavaş. Sakin ol şampiyon. Sakin ol. Evet, bir manyak geldiğinde yavaş arkadaşlar. At ürkebilir. At ürkebilir. Evet, güzel. Güzel, tebrik ediyorum. Küba'yla iyi gelmişsiniz. Küba.
Baya buza denk gelmez.
Küba kaç bu? Küba 220 mi? Ay maşallah ama güzel güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz ekip atlılar, dört at şey gerçek atlılar ve demir atlılar, dört ayaklılar falan böyle şeyciler, ATV'ciler, herkes bu sinemada. Ekip demin çok güzel böyle bir aksiyon yapmıştı. Abi kaçırdık aksiyonu biz. Abim Murat özellikle böyle eğitimli şaha kaldırdı falan. Gerçekten keyifliydi, güzeldi. Nereden gelirsiniz? Nereye gidersiniz? Ya hadi biz manyağız, deliyiz de siz.
Biz de bir gezek dedik. Aşağı beğendik bağlarından geliyor.
Öyle mi? Maşallah iyi gelmişsiniz ya. Biz ta organizeden beri şeyden, Hürmetçi'den, ondan sonra Kızılören'den buraya çıktık abi. He, aynen. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar size bir şey soracağım.
Bak bak.
Yavaş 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 yavaş. Aman ürkütmeyin.
Şu yol nereye gidiyor?
Yaylalara gider abi.
Hangi yaylaya? İniyor mu tekrar oradan?
En yakın merkezi nereye iner bura?
Süt donduran iniyor mu?
Yok abi, orası. Oradan gidemem abi ya.
Değil mi?
Merkeze Pancar'dan mı gelmiştim gel?
Ben Kızılören'den geldim ya, şimdi süt donduran
Ah tamam, sen bana takıl o zaman. Sen bana takıl. Sen bana takıl. Evet.
Dondurun daha. Ben şuradan acaba var mı?
Bakılan bir pişman.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet. Şahlandırıyordu.
Ey maşallah.
Hadi bakalım maşallah. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Neresin kardeşim?
Abi bu dört nala koşuyor mu?
Araba at motora değecek.
Evet. Evet, koşturuyor.
Maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah. Çok güzel.
Motora çarpıyordu lan.
Çok güzel.
Çap yürüyor. Baba ya.
Bas bas korkma. He? Karda deneyemedik.
Daha da bir test yapıyor. Evet. Sarıgöl etrafında ATV turu. ATV turu yapıyoruz. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş. Yavaş. Hadi bir de dön. Bir de dön. Yeter, yeter. Yeter, tamam. Yeter lo. Yeter, yeter. Lastik kalmadı, yeter. Lazım olacak o. Evet, çok teşekkür ediyorum abi. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar bakın Sarıgöl bu sene gerçekten yemyeşil olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi burada tanıştığımız ATV'ci arkadaşlar var. Onlar geliyor. Hadi biz deliyiz de Serkan abi o deliliğe şey yapmadı. Nail olmadı. O deliliği Taha'yla biz yaptık. Şimdi <laughs> Serkan abi kayış attı.
Kayış attım.
Hemen şu dağın arka tarafta şu aradaki yerde Erciyes'in zirvesi arkadaşlar. Ve deli olanlar da o yalnız güzel geliyor ha. Güzel geliyor. <laughs> Güzel, güzel geliyor. Güzel. Ve Serkan abi geliyor. İnce su tarafını kontrol etti. Ve yavaş yavaş geliyor artık. Reis durma. Durma, bize arkandan geliyoruz.
Sen de çekme ha.
<laughs> O deminki hafiften yatırdık, çekmedik tabii onu çekmedik. Evet, Sarıgöl'e artık veda edebiliriz dostlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar yavaş yavaş tekrardan süt donduran mevkine doğru ilerliyoruz. Yollar her geçen gün bozuluyor. Dolayısıyla bakalım inşallah sıkıntısız bir şekilde gideriz. Daha kolumu serbest bırak ki çok sallanmasın. Evet, devam. Evet arkadaşlar, yollar iyice bozuldu ama artık yavaş yavaş bozuk yerlerde bitirdik. Zaten şu tepeyi açtıktan sonra şu karşıda görmüş olduğunuz yer zaten süt donduran mevki daha iyi. Ondan sonra yol düzeliyor ve rahatlıkla hem aşağı gideceğiz hem de yol düzeldikten sonra da rahat edeceğiz. Sadece şöyle bir 2 kilometre kadar yolumuz kaldı. Hazır mıyız ekip? Hayır dedi. Çakal. Hayırmış, o zaman bekleyeceğiz. Bekle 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 bekle.
Lan. Anam anam anam. Anam. Anam.
Çekiyor mu?
Çekiyorum, çekiyorum.
Evet. Arkadaşlar kolumu bana dayamadan Taha'cığım sarsmamaya çalış. Arkadaşlar bayağı çileli oldu. Ama az kaldı. Az kaldı arkadaşlar. Biraz daha. Şimdi süt donduran mevkine çıkacağız. Hem yol düzelecek hem de manzarayı alacağız. Koluma dayama. Dayamadan çek. Evet. Yolları görüyorsunuz. Oy, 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 oy. Altına kötü vurduk la.
Evet. Anlatmaya gerek yok. Evet, bozuk yol bitti. An itibariyle artık
Bırak bırak.
an itibariyle süt donduran mevkine o tut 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 tut. Çekiyor mu?
Çekiyor.
Çek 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 çek. Evet, süt donduran mevkine geldik. Ama gelin bir de siz bize sorun arkadaşlar. Evet, manzara mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Dağ evini görüyorsunuz. Artık bundan sonra macera bitiyor dostlar. Evet, şurada birkaç fotoğraf alalım.
Adam Kaşkay ile çıkmış ya.
O öbür tarafın yolu iyi. Kaşkay'ı da çıkar yalnız.
Kaşkay ile nasıl çıkar bu arada o bizim geldiğimiz yolu?
Çıkar çıkar, altının yüksekliğine baksana.
Altının yüksekliğine bak ne?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraya en son bu board snowboardla kayarak yine bu motorla kaymak için gelmiştim. O zamanlarda buraya yollarda falan kar vardı. Çok zorunmuştum. Bakın karşı taraf gözüken yer organize sanayi. Oradan geldik. Şu dağın arasından aşağı indik. Ama geldiğimiz yer kadar buranın yolu bozuk değil. Şimdi yavaş yavaş aşağı ineceğiz dostlar. Eğer buranın yolu ile ilgili video isterseniz yine kanalımda Murat Anlı Sarıgöl ya da Süt Donduran yazarsanız çalışma var. Oradan izleyebilirsiniz. Serkan abiye, Taha'ya teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.